Bir tarafta yoksulluk sınırı, bir tarafta açlık sınırı artarken asgari ücreti belirlerken vicdanınız sızlamalıdır. Memura, işçiye, emekçiye zam yaparken, emekliye zam yaparken vicdanınız sızlamalıdır. Çünkü siz bu saydığımız kesimlerden besleniyorsunuz. Bu ülkeyi kalkındıran işçidir, emekçidir, kamu emekçisidir, emeklidir ve siz bu saydığımız kesimlerden vergiyi işverenlerden daha az alıyorsunuz. Bugün asgari ücretli bir işçi holdingden daha fazla vergi veriyor. Böyle bir adaletsizlik olabilir mi? Artık bıçak kemiğe dayandı. İşçiler, emekçiler, emekliler, kamu emekçileri geçinemiyor. Geçinemiyoruz. Ve bize yapılan zamlarla, piyasada yapılan zamlara artık güç getiremiyoruz. Yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş yaptığınız zamlarla övünürken A'dan Z'ye her şeye yüzde üç yüz zam yapıyorsunuz.
Taşırdı. A K P şaşırdı. Bizi yola taşırdı. A K P şaşırdı. Bizi yola taşırdı.
A K P'den hesabı emekçiye soracak.
A K P'den hesabı emekçiye soracak. A K P'den hesabı emekçiye soracak. İnadına sendika, inadına biz. A K P şaşırdı, bizi yola taşırdı. A K P şaşırdı, bizi yola taşırdı.
İnadına sendika, inadına biz.
İnadına sendika, inadına biz. İnadına sendika, inadına biz.
İş bırakıyoruz. İş bırakmamızın sebebi ortadadır.
Yaşamak istiyoruz.
Yüz binlerce belediye işçisine çağrı yapıyoruz. Talebimiz eşitlik ve insanca yaşayacak bir ücrettir. Bu talep sadece üyelerimizin değil, yüz binlerce belediye işçisinin talebidir. Tüm belediye işçilerini dört ana talebimiz etrafında mücadele etmeye çağırıyoruz. İnsanca yaşayacak bir ücret için tüm ücretler iyileştirilmelidir. Belediye şirket işçilerine uygulanan ayrımcılık son bulmalıdır. Vergide adalet sağlanmalı, ücretlerdeki gelir vergisi kesintisi düşürülmelidir. Belediye işçileri olarak sesimizi yükseltelim. Taleplerimiz için hep birlikte mücadele edelim ve kazanalım.
İnadına sendika, inadına diz. İnadına sendika, inadına diz. İnadına sendika, inadına diz.
İş bırakıyoruz. İş bırakmamızın sebebi ortadadır. Birazdan onun açıklamalarını da yapacağız. Bu ülkede, bu ülkeyi yönetenler yakın tarihte seçim dönemlerinde sanki bu ülkeyi başkaları yönetiyordu, şunu yapacağız, bunu edeceğiz diye vaatlerde bulundular. Fakat yaptıkları en güzel iş vergileri artırmak, zam üstüne zam vermek ve bu vergileri artırıp zamları verirken öbür taraftan da yapmış oldukları çelişkili ücret zamlarıdır. Bugün kamu emekçilerine, memurlara yirmi iki bin T L zam yaptım diyerek, yirmi iki bin T L zam yaptığını söyleyerek övünen iktidar daha kamu emekçilerinin cebine para girmeden üç kat artırılan vergilerle işçileri, emekçileri, kamu emekçilerini daha zor duruma sokmuştur. Biz daha önce de buradan seslendik. Hükümete dedik ki zam yapmayın, zamları durdurun, enflasyonu durdurun, biz de zam istemiyoruz. Çelişkili zamlarla işçileri, emekçileri, çiftçiyi, yoksulu, ezileni kandıramazsınız.
Bir tarafta yoksulluk sınırı, bir tarafta açlık sınırı artarken asgari ücreti belirlerken vicdanınız sızlamalıdır. Memura, işçiye, emekçiye zam yaparken, emekliye zam yaparken vicdanınız sızlamalıdır. Çünkü siz bu saydığımız kesimlerden besleniyorsunuz. Bu ülkeyi kalkındıran işçidir, emekçidir, kamu emekçisidir, emeklidir ve siz bu saydığımız kesimlerden vergiyi işverenlerden daha az alıyorsunuz. Bugün asgari ücretli bir işçi holdingden daha fazla vergi veriyor. Böyle bir adaletsizlik olabilir mi? Böyle bir adaletsizliğin olduğu ülke olabilir mi? Açlık sınırının, yoksulluk sınırının altında asgari ücret belirlenebilir mi? Belirleyip belirliyorlar. Eğer bugün sokaklara çıkmışsak, bugün sokaklara çıktığımız günden itibaren artık sokaklarda olacağımızı bilmenizi istiyoruz. Artık bıçak kemiğe dayandı. İşçiler, emekçiler, emekliler, kamu emekçileri geçinemiyor. Geçinemiyoruz. Ve bize yapılan zamlarla, piyasada yapılan zamlara artık güç getiremiyoruz. Yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş yaptığınız zamlarla övünürken A'dan Z'ye her şeye yüzde üç yüz zam yapıyorsunuz. Bu çelişkilere artık işçilerin, emekçilerin karnı tok. Biz bu çelişkilere inanmıyoruz artık. Biz insanca yaşamak istiyoruz. Biz hakkımız olan demokratik haklarımızı istiyoruz. Biz belediye işçilerine ayrımcılık yapıldı. Bu ayrımcılığın son bulmasını ve kadro talebimizi dile getiriyoruz. Kadro istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.